Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün altı altı yüz altı yüz elli şey yapıyoruz. Doge Doge ara, uzaktan kumandalı araba indiriyoruz. altı yüz elli lira. Bakın. Eskiden bu yirmi beş liraymış. Babam bunu eskiden yirmi beş liraya almıştı belki abime. Şimdi biz bakmıştık. altı yüz elli liraydı, Trendyol'daydı. Bir baktık ürün kalmamış. Yani eskiden bu yirmi beş liraysa. Yuh yani. Çok kaliteli. Şimdi telefonuma yanına getireceğim arkadaşlar bunun. Bakalım ne kadar küçük. Telefonumu alabilirsen alacağım çünkü masayı ışığa doğru çekeceğim. Mahsur kaldım gibi bir şey. Çık kadar bir yerdeyim. Bakın size göstereyim. Masayı çektim yani. Alabilirsem alacağım. Ananın ha, bununla ne olur ya, ben masanın altından geçiyorum. Şu sandalyeyi alayım. Şimdi masanın altından geçeceğim. Siz beni bir iki dakika bekleyin. Allah! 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 Geçtim şu anda arkadaşlar. Bakın. El fenerimi de aldım. Bu bakın modeline. Yani modeli Q Y G, yani Q İngilizce bir harf Q Y G beş yüz otuz sekiz Vısıt, yani spor çocuk şeyi, el feneri. Geliyorum arkadaşlar.
Evet geldim. <laughs> Hazır mısın? O beklenen gün geldi. Telefonumu getireyim. Ya ama geçiyorsun ya. Ya dalga mı geçiyorsun yani? Şu kaput kadar lan. Bak da. Alo. Anne benim odama giremezsin. Masayı çektim. Video çekiyorum. Tamam mı? Tamam mı? Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Arabayı inceleyeceğiz. Ee, yakın yani. Yarın bunun sürüş videosu gelecek. Tabi bu video beş like alırsa <laughs> beş like alırsam, çünkü siz artık beğenmiyorsunuz. beş like olursa, bakın şurada da balıklarımız var. Orada Japon balığıyla şey var arkadaşlar. Bir tane cinsini bilmiyorum. Gri var. Gri'nin ismi kurşun. Şey, Japon balığının ismi de şey, havuç. Nasıl ama? Şimdi şey, ben bunu nereye bağlayayım ki? Buraya geliyor mu bu?
Evet oluyor galiba, yok. Aga be. Shut up. Evet. Acılara galiba boku yedik. Shut up. Ya lan. Bunu illa ben bağlayacağım mı ya? Arkadaşlar siz bir mutfağa gidin, bir şey alıp için. Ben de ara bunu kurayım. Nasıl oluyor lan bu? Bunu şuradan mı geçeceğiz? Ya geri zekalı çocuk. Hala burada duruyorlar varsa niye geri zekalı çocuk dedim. Kendime dedim çünkü yapamadım. Ya olsana kardeşim bak. Benim şansımı zorlama. Ah! Dur. Ya olmadı tam. Normalde bu böyle dik durması gerekiyordu. Dik durmuyor. Yanlış yaptık da. Şurada sarı bir lamba var ya. Çok sıcak olmuş.
Olacak durun. Bunu nereden götüreceğim? Buradan. Senin ben mantığını im çocuk. Nasıldı? Ha, böyle ayarlayacağız da. Şunu şuradan. Bir bok da olsun değil mi? Masaya bağlayacağım. Işığı açtım. Siz de o ara adama bakın isterseniz. Ya da balıklara bakın, balıklara. Arkadaşlar çok konuşmayacağım. Yani konuşmayacağım ki siz balıklarımızı rahat izleyin. Anladınız mı? Çünkü bugün biraz üzgünüm. Ne diye sorarsanız onu söyleyemem. Çünkü gerçekten üzgünüm. Hadi ben daha konuşmuyorum. Zevk size kalmış. Ama şimdilik konuşmuyorum. Aha! Akşam ezanı okunuyor.
Evet arkadaşlar. Kurulumu yaptım. Durun. Ya demin yapmıştım anasını. Keşke bozmasaydım ya. Siz de en iyisi biraz daha izleyin balıkları.
Evet, yaptım. Gayet güzel oldu yani. Şimdi arkadaşlar baktığımızda arabamız böyle geliyor. Baktığımızda araba böyle geliyor. Böyle geliyor yani. Ama bu araba kaç kilodur? Onu birazdan ölçeceğiz. Telefonumun boyutu yani arabanın kaputu kadar demiştik. Belki de orası başka de. Orası başka, orası başka, burası başka dünya kardeş. Orası başka, burası ayrı dünya kardeş. Burada senin yerin yok. Hadi arkadaşlar, on altı dakika olmuş. Hmm. Şu ışığı da kapatayım. Kusura bakmayın, videoyu kapatmak zorundayım ama yarın zaten bunun sürüş videosu gelecek. beş like atarsanız o da. Yani ben çok like istemiyorum. Atarsanız herhalde. beş like ne ya? beş bu kadar. beş. Benim kafam kadar ha. Şaka şaka. Bunu kırdık da. He, çıkıyor. Tarayatata. Tüm şeylerin üzerinde yaz ya. Yap sen Oğuzcan. Videoma yorum yap, ben izleyeceğim. Şöyle bakacağım. Neyse arkadaşlar. Şimdi tartıya gidip kapatıyorum videoyu. Acayip sıcak olmuş lan.
Son anda. Son anda. Siktir. Tablet düşüyordu lan. Son anda kurtardım amanın. Arkadaşlar. Dur. Çok karanlık. Şöyle şey yapacağım. Tartı nerede?
Ne yapacaksın?
Arabanın şeyini ölçeceğim.
Bu tartı insan tartısı.
İşte anlar.
Dur, iki elle taş taşıyamazsın.
Şuraya gel. Koy buraya şimdi. Hazır mısın anne?
Değilim Kıvanç.
Evet, gel bak. Dur.
Ters koy onu.
Böyle mi?
Evet. Ne oldu?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar yüz kırk bir gram. yüz kırk bir gram.
Tamam.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Hadi bay bay. Okulumuza bay bay.